Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlere bir çekiliş duyurusu yapacağım. Arkadaşlar kanalımızda bir çekiliş olacak. Büyük bir çekiliş değil, küçük ama bize göre büyük bir çekiliş. Hemen açıklayayım çekiliş ne olacak. Şurada gördüğünüz gibi sol tarafta, yani burada 10 tane oyun kodum var. Tabi bunlar çalışmıyor, boşuna denemeyin. Yani kullanıldığı için çalışmıyor, yanlış anlamayın. Ve buradan 10 tane oyun dağıtacağım. Bu oyunları değil tabii ki, rastgele oyunlar gelecek. Kimse yani şu oyun gidecek, şunları dağıtacak diye bir şey yok. Tamamen rastgele oyunlar dağıtılacak. GTA 5 de çıkabilir. 3 liralık oyun da çıkabilir. Yani öyle söyleyeyim size. Tamamen şansınıza bağlı. Nasıl yürüyor bu sistem? Onu hemen söyleyeyim size arkadaşlar. Kanalın açıklama linkinde bu linki bulacaksınız. Buraya geleceğiniz linki. Buraya girip kanala abone, öncelikle kanalımıza abone olacaksınız. Kanala abone olduğunuz kanal linkinizi de buraya yazacaksınız. Ardından bu videoya like atacaksınız. Attıysanız evet, attıysanız da hayır, fakat hayıra bastığınız zaman okuyun ki like atmadıysanız katılamazsınız diye özellikle belirttim buraya. Yanlış anlaşılma olmasın diye. Evet diyoruz. Mesela ben de doldurayım burayı sizin için. Kanal linkimi yazdım. Sizce kanalımızdaki videolar eğlenceli mi? Bunu kafanıza göre ben kendi tarzım olduğu için evet hepsi iyi, eğlenceli diyorum. Ve ayrıca videomuzu aşağıda paylaşa basıp Facebook üzerinden paylaşmanız gerekiyor. Paylaşırken de 3 arkadaşınızı etiketleyip paylaşacaksınız. Yani nasıl videonun açıklama kısmını Facebook'taki grup paylaşacağınız durumun açıklama kısmına 3 adet arkadaşınızı ekleyin. Böylece paylaşın ve daha çok kişiye erişelim. Daha iyi bir çekiliş olsun. Bu da Facebook paylaşım linkim. Yapacağımız işlemler bu kadar arkadaşlar. Videoya da yorum atarsanız iyi olur. Katılmak istiyorum diye konuşamadım. Yukarıdaki bütün bölümü doldurduysanız evet, doldurmadıysanız hayır seçin. Ama cevabınız evet ise evet işaretli formu gönderin. Hayır ise formu tamamen doldurup formu gönderin. Burada her şeyi belirttim. Evet deyip gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi yani kaydedildi. Başka hiçbir şey yok. Yapmamız gereken oturup açıklama tarihini çekilişini, yani 14 Mart gününü beklemek. Tek yapacağımız şey 14 Mart'ta çekiliş açıklanacak. Yani 13-14 gün, 2 hafta civarı bir bekleme süremiz olacak. 2 hafta sonra çekiliş açıklanacak. Peki nasıl dağıtacağız oyunları? Mesela arkadaşlar şöyle bir hesap yaptım. 100 kişi mi katıldı? Kişi başı bir oyun. Bir oyun verecek. 100 kişiden 10 kişi kazanacak yani. Şöyle yazayım. 50 kişi mi katıldı? Kişi başı 2 oyun verilecek.
5 kişi kazanacak. Beynim durdu şu an. Eğer 100 ve üzeri katılım olursa hani bunun katları da olabilir. Yani şöyle diyeyim. 200 kişi katıldı. Mesela nasıl olabilir? Bu sefer ben 20 tane oyun alırım. Bir kişi yapar. 20 oyun dağıtırız ama. Anladınız mı? Hani bunun gibi ne kadar çok katılım olursa ben ona göre oyun dağıtacağım. Zaten tek tek de hani oyunu dağıtırken video alıp paylaşacağım bunu yani. Hani herkese oyunların kodlarını teslim ettiğime dair videoyu çekip paylaşacağım. Açıklamam bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yapacağım çekilişi beğenmişsinizdir inşallah. Hepinizin katılmasını istiyorum, bekliyorum. Hem kanalımın büyümesi amacıyla, yani sizlerin bana destek olması amacıyla, hem de benim size yardımcı olmam amacıyla. Umarım ihtiyacı olanlar kazanır bu kodları. Umarım yani çok oyun olan birine gitmez. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.